Bugün omuz Y grafisini anlatacağım ama omuz posterior, anterior ve omuz aksilleri de ilk önce anlatayım pozisyon olarak. Makina ve statif ayakta da çekiliyor. Bununla beraber masada da çekilebilir. Ama genelde omuz PA veyahut da AP bunlar ayakta çekilmesi daha kolay. Metre, evet, daha önce de göstermiştim aslında, burada bir metre şeyimiz var. 1 metre mesafe, şimdi bu 136. Ekstremiteler genelde 1 metre mesafede çekmekte her zaman fayda var. Evet, tam 1 metreye indi. Lazerimizi yaptık. Lazer. Evet. Şimdi omuz posterior anterior, yani PA dediğimiz posterior anterior ya da AP dediğimiz anterior posterior. Öncelikle bir AP'yi göstereyim. Anterior posterior, önden arkaya doğru. Hemen omuz seviyesini de yükselteyim. Hasta şu şekilde durduğu zaman el, yani normal pozisyonumuz nedir? Anatomik pozisyon bu şekilde. Normalde anatomik pozisyonda durduğu zaman bu şekilde ve santralizasyon tamamen aksiller bölgeye, omuz başına yaptıktan sonra, şutlama yapıldıktan sonra bu ne oldu? Posterior anterior. Peki aksiyel. Aksiyel ne olacak? Aksiyel düzlem şu şekilde. Şu şekilde omuzu kaldırdığımızda aksiyel düzlem. Bazı şu şekilde de yapanlar var. Bu şekilde de yapanlar. Bu şekilde olduğu zaman daha farklı ama genelde bu şekilde tam aksiyel pozisyona. Humerus başı tamamen bu şekilde çıkmaya başlıyor. Önemli olan skapula ve bununla beraber bu önemli olan skapulada omuz Y grafisi nasıl çekilir? Omuz Y grafisi biraz daha özel bir grafi. Bu özel grafide görüntüyü göstereceğim. Çekimin içinde pozisyonu gösterdikten sonra çekimde Y grafisinin nasıl olduğunu göstereceğim. Kanalın devamı için de Aziz Saydut YouTube kanalına devamı için destek olmak için abone olmayı, videoları beğenmeyi, eğer aklınıza takılan sorular varsa da yorum bölgesine yazmanızı, bunları cevaplamaya çalışıyorum. Bu noktada Y grafisi için bu sefer posterior anterior olması lazım. Hasta yaklaştıktan sonra şu pozisyonda omuz ileriye doğru geldiği zaman, şuradan şu pozisyona geldiği zaman ne oluyor? Bu sefer omuz ileriye doğru gittiği için skapula daha ön plana çıkıyor ve skapula da bir noktada bu şekilde ne yapmış oluyor? Çıkmış oluyor. Burada tamamen hani şu pozisyondansa şunu yaklaştırdığınız zaman Görüntü olarak, pozisyon olarak bu şekilde ama görüntünün direkt olarak film üzerindeki yansımasına baktığımız zaman şimdi bu şekilde filmdeki yansımasına bakacağız. Kilowatt olarak, doz olarak akciğer dozu bir omuz görüntüsünün grafisinde önemli. Şimdi bugün evet, bakayım neredeydi? Bir omuz şöyle şurada, evet. Burada hastaya servikal lateral çekilmiş. Servikal laterale geçelim. Omuz aksiyel görüntü. Omuz aksiyele bakalım. Omuz aksiyelde biraz görüntüyü kırpalım. Şu şekilde görüntüyü büyütelim. Biraz da hemen de anatomik şeyi de anlatalım. Burada kesileceği için anatomik bilgisayarda bir heyecanlanma meydana geldi. Evet. Şimdi böyle bir anatomik bölgeyi hemen keselim. Şimdi buradan baktığımız zaman klavikula, bu arcus aorta, aorta pozu bu şekilde kalp kontürlerine baktığımız zaman diyafragmatik sinüsler, kostalar ve buraya geldiğimiz zaman humerus başı ve buradan direkt olarak bu görüntüyü omuz aksiyel, bir de hasta kolunu tam kaldıramadığı için aksiyel pozisyona gelmedi. Bunun için aksiyel pozisyonda biraz hastanın zorlandığı bir durumdu. Yine biraz daha küçültelim. Bakın hasta kolunu kaldıramadığı için omuzu da yukarı kaldırmış. Klavikula yukarıya çıkmaya başlamış. Skapula burada biraz daha farklı bir konuma gelmiş. Asıl görüntü Y grafisi. Şimdi Y grafisini daha iyi anlamak için biraz daha küçülteceğim ve Y grafisinde neyin çıktığını göstereceğim. Y grafisi niye Y grafisi olarak geçiyor? Hemen Y grafisi için. Şimdi burada bir çizgi halinde bir Y harfine benziyor. Skapula tamamen ne olmaya çıkmaya, ortaya çıkmaya başlamış. Skapula direkt olarak çıkmış. Humerus başı buradan çıkmış ve buradan tamamen buraya baktığınız zaman bir Y harfine benziyor. İşte bazen omuz Y grafisi bu şekilde ne yapıyor? Çekilmiş oluyor. Bu nedir? Klavikula ve bu birleşimin oluşturmuş olduğu yapıya ne diyoruz?
Omuz Y grafisi olarak ne yapmış oluyoruz? Değerlendirmiş oluyoruz. Omuz Y grafisi bazen işte bu skapula görüntülerini elde etmek için ne yapıyor? Görüntü olarak çekiliyor. Doz olarak yine söylediğim gibi doz olarak baktığımızda akciğer dozu, bakın akciğerler zaten görüntüde çıkıyor. Omuzla aynı görüntüyü elde etmemizi sağlıyor. Bununla beraber skapulada santralizasyon yine humerus başına yapılması gerekiyor. Şuraya yapılması gerekiyor. Neden önemli? O zaman radyasyonun tamamen homojenite oluşmasını sağlıyor. Bu görüntünün tamamen bir homojen görüntü elde etmesini sağlıyor. Bilmemiz gereken, bununla beraber anatomik yapıya da baktık. Dozunu da söyledik. Mesafeyi dediğimiz gibi yine 100 santimlik bir mesafede film foküs mesafesi diyoruz. Ya da film obje mesafesi 100 santimetrelik bir mesafede şutlama yapıyoruz. Bununla beraber omuz Y ve omuz AP veyahut da omuz aksiyel görüntü. Aksiyel görüntü eğer ne olacaktı? Bu humerus başı tamamen döndüğü zaman böyle 90 derecelik bir yapıya geldiği zaman humerus direkt olarak şu şekilde görünseydi bir aksiyel görüntüye dönüşmüş olacaktı. Bakın hasta aksiyele götürememiş çünkü omuzu atmış. Çünkü ağrı olduğu için bu ağrıdan dolayı tamamen rotasyonel bir durum söz konusu olmamış. Bu böyle genel itibariyle çekimlerde böyle farklı çekimler denk geldiği sürece o çekimleri bir araya getirmeye çalışacağım. Kanala eğer abone olursanız bununla beraber bildirimleri açtığınız zaman bu videoları birleştirmeye, devam etmeye çalışacağım. Genelde her zaman böyle özel görüntüler çıkmıyor. Bu özel görüntüler gerçekten çıktığı zaman da ne yapmaya başlıyor? Yakalamaya çalışıyoruz. Y grafisi bazen yakalamak da çok zor oluyor. Ama böyle baktığınız zaman eğer bunda bir kalem olsaydı gerçekten çizseydik. Şurada bir Y harfini hemen bakayım kalemimiz var mı? Kalem işareti bakalım, yok. Büyütme var. Büyütme işlemi var. Bu büyütme işleminde kaleme bakayım. Kalem burada yazı var. Bazen şey oluyor, görüntüyü büyütüp de onun üzerinden bir işlem yapabilme özelliğine bakıyorum.
Rotasyonel yapılar, doz değişimi. Bununla beraber ya şunu böyle çizmek istiyordum şu şekilde ve şurayı çektiğimiz zaman bir Y işareti ne yapmış oluyor? Çıkmış oluyor. Yani biraz daha şuraya baktığımız zaman Y bu skapulanın alt ucuna kadar ne yapıyor? Gidiyor. İşte Y grafisi buradan elde ettiğimiz görüntüdür. Dediğim gibi kanala destek için abone olmayı unutmayın lütfen. Bununla beraber görüş ve bilgileriniz varsa da yorum kısmına da yazabilirsiniz. Bununla ilgili sürekli değişik videolar ve böyle farklı çekimler, farklı görüntüler elde ettikçe, gördükçe onları ne yapmaya çalışacağım? Böyle arşivlemeye çalışacağım. Bu video ile ilgili omuz PA ve AP'yi anlattım ve özellikle Y, omuz Y grafisini anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle herkese esenlikler dileyim.